Mama.
Ne koyalım mamaların üstüne?
Bu.
Taş koyalım mı?
Evet.
Evet, çok güzel oldu. Başka?
Ama parada.
Oo, kocaman bir taşmış o. Çok büyükmüş oğlum. Vay canına.
Oh, ay, ay.
Ay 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 ay, aldım bunu, aldım aldım.
Oh.
Oy. Hadi.
Oh.
Ay.
Abi, hadi, hadi, anne.
Hadi, hadi gel. Hadi.
Ma.
Ne oldu?
Mama
Mama koyalım hadi.
Mama.
Evet.
Bu.
Yemek masasının üstüne gel gel. Burada mamalar var. Bak Çınar. Portakal koyalım bir tane. Gel.
Evet.
Gel. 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 Oo, portakal. Koyduk işte buraya bir portakal.
Burada.
Evet.
Ha, burada.
Portakal koyduk. Şimdi yesinler mi?
Bu. Evet.
Arabalar yesin hadi. Çok güzel yemek hazırlamış Çınar bize. Hadi yiyelim.
Evet.
Çınar, sen çok güzel bir aşçısın.
Bu mama.
Mama yapmışsın bize. Teşekkür ederiz.
Bu mama.
Evet.
Bu.
Ambulans yesin önce. Karnını doyursun, sonra işin başına. Ambulans işine gitsin sonra. Nasıl çalışıyor ambulans?
Nani.
Evet. Nom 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 nom. Çınar çok güzel yapmışsın ya. Ellerine sağlık. Ay yoruldu.
Mama.
Biraz daha mama bulmaya gidiyor Çınar ormanın derinliklerine. Ne buldu acaba şu an?
Mama.
Bakayım. Oo, o da çok değişik bir mama. Hayır, ağzına alma.
Bu mama. Nani.
Alma ağzına.
Nani.
Evet, nani yesin onu da. Nom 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 nom.
Bu.
Çınar, karıncalar da geliyor mamayı yemeye. Gördün mü karıncayı?
Evet.
Bak şurada karıncalar var.
Aa.
Her yerde karıncalar var.
Aa.
Bir sürü. Yakala karıncaları.
Ay, bu araba. Pipi.
Bip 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 bip. Çekilin yoldan. Çınar'ın siyah arabası geliyor. Çekilin. Çınar düğmesine bas. Evet. Geliyor siyah araba. Bir daha bas oğlum. Oo, polis arabası oldu galiba. Çekilin, çekilin yoldan, çekilin. Ben geliyorum, çekilin. Çok önemli işlerim var. Açılmanız lazım yoldan.
Oo, geçemedi oradan galiba. Takıldın mı oraya?
Evet.
Çekici çağıralım mı?
Evet.
Helikopter gelsin bari. Çeksin mi arabanı? Aa, aa, yardım ediyorum. Olmuyor, olmuyor. Kaldıramıyorum. Aa, kaldırdı seni. Harekete devam.
Rıva. Ana. Sana.